Ve yeni bir oyun. Korku oyunu tabii ki de. Yüzde yüz. Yüklendi diyeceğim de kulağıma acıtıyor bu kulakta ya. Ne oluyor? Başlangıç. Oy, başlangıç gördük. Bekleyin, sesini kısayım oyunun. Mikrofonu ayarlamışım en son. Şöyle. Oy, karıyı da gördük. Karı mı lan o? O Evil Nun'daki şeye benziyor ha. Rahibe. Çok benzemiyor mu? Benziyor. Bizi bir yere kilitledi şu an. Bak kendisi de bir şeyler yapıyor orada. O karıymış lan. Ha, bu Evil Nun'la alakası yok lan. Birini kesti orada. Beni de öyle yapacak. Eğer beş gün hayatta kalamazsam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir tane korku oyunu oynuyoruz. Granny tarzı, Evil Nun tarzı ama daha gerçekçi. Ve bu korku oyunu çok bug'lı bir korku oyunu. Yani her an, yani yeni çıkmış bir korku oyunu desem. Yeni çıkmış. Başlayalım hemen böyle. yüzde yüz olana kadar videoyu keserim burada. Ne oluyor lan? Aa, başladı. Aa bak az önceki yer. Bizi buraya asmış pezevenk. Bizi buradan şey yapamazsın. Deli karı. Deli karı. Hadi. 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 Şimdi görevimiz bu lanet olası yerden kaçmak. Bak burada ruhları falan asmış oğlum. Karı sen ruhlarla da mı ilgileniyorsun ananı? Karı sen ruhlarla da mı alıp veremediğin var ya? O ayağından asmış birini. Birini kafasından asmış. Birini bölmüş oraya asmış. Bunu adamı burada kesmişti evet. Neyse hadi etrafı şey gezelim. Bak burada bir yer daha var. Oraya nasıl gideceğiz? Orada o ne? Kutular var. Neyse hemen şuraya gidelim. Burada tuğla var. Atalım hadi. Bir şey yaramıyor. Bir dakika ses geliyor. Burada tuğla attık. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Tuğlayı attım diye. Sen nesin? Arkamda bir yer varmış, oraya girdim. Gelmedi mi buraya? Bu buradan böyle dolaşıp böyle hızlı gelen tiplerden öyle benziyor. Ha, oraya girdi. I'm coming for you. I'm coming for you. Sen benim yararım için gelirsin ancak. Daha yürümeyi bilmiyor ki. <laughs> Neyse hemen aldık arkadaşlar. Kolay oldu, sandığımdan daha kolaydı. Bak burada bir tane şey varmış. Eskimiş. Milattan önce kalmış. Babaannemin kullandığı şeyler. Evet. Galiba bizi kovalayan gerçekten bir babaanne. Burada neler var? Bak burada bir şey var. Onu kaçıramadım gözümden. Kaçırmadım gözümden. Burada o kapı büyük ihtimal baltaya da crowbar gerektiriyor. Abla. Burada mısın? Psikopat karı. Hadi git oradan işine. Bak senin götünden tekmeyi vururum. Aşağı şap diye düşersin böyle zombi. Zombi götün parçalanır. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Nasıl açıyoruz bu kapıyı? Bak burada bir şey var. Kilitli galiba. Evet. Niye açalım? You will lose falan filan diyor. Abla bu kadar şey olma bence. Ben seni belki yeneceğim. Eee şey yaptım. Tamam abla ya. Sakin ol amına. Canavara karşı niye bu kadar intikam duygusu var bende bilmiyorum. Burada da cam var. Ona basarsam o abla buraya gelebilir. Basmayalım o yüzden. Ha tuğlayı kafasına atsam bunun ölür mü? Gel abla buraya. Tuğlayı kafana atacağım şimdi. Gel kafana tuğla. Abla burada mısın? Bismillah. Kaç. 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 Büyük ihtimal peşimde. Peşimde galiba. Buraya gelemez ya. Gelemez, gelemez. Tamam. Şimdi bir sonraki <laughs> şeye geçiyoruz kata. O abla kovalamayacak bizi her zaman. Kim kovalayacak? O şu an burada değil. Boş verelim onu. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi şurayı açalım. Burada bir şey yok. Ya babaanne evinde şey ya. Ne kadar şeymiş. Death Note var burada lan. Aa, Death Note. Death Note bulduk arkadaşlar. Babaannemizi artık öldürebiliriz. O sırada babaannemin kullu buruşuk götleri. Aa. Gidiyor bir şey yok. Babaanne. Shotgun mermisi. Shotgun'ı bulalım önce, mermisini alırız. Babaanne. Babaanne burada değil. Ben bu uçsuz bucaksız kar yağan bahçeye gittim. Bu ne? Silah. Aa. Şimdi shotgun parçasıymış. Lanet olsun. Şimdi iki saat bunca canavar zannettim lan şunu. Bak bu tabloların arkasında bir şey olabilir. Öyle yorumladım. Ben şöyle şuraları açalım. Babaanne büyük ihtimal ebesinin bir şeyinde. Babaanne bak buraya sıçmayacaksın. Buraya sıçacaksın. Hadi. Allah. Nereye geldim? Arkamda bir yer mi var? Arkamda evet varmış. Döndüm dolaştım aynı yere geldim lan. Kahretsin. Aa, burada bir yer daha varmış lan. Görmedim onu ya. Görmeseydim olacaklardan ölebilirdim. Ben de döndüm dolaştım. Şimdi bütün odaları kontrol mü ettim ben şimdi? Ananın ama. Babaanne, babaanne şaka la. Babaanne şaka. Babaanne. Siktir git sen orada. Üst kata çıktım. Gelmiyor değil mi lan? Gelmiyor, gelmiyor. He, kurtulduk. Çok kolay oldu, basitti. Ez. Ez babaanne niye bu kadar kolaydı? Babaanne biraz hızlan amına koyayım ya. Ben sana sigara içme dememiştim bak. Ne nefes darlığı yapar. Yaşamıyorsun. Sonra da bir çocuk benden kaçıyor. Elinden kaç. He. Siz silinen orada böyle. Ya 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 şimdi bir insan kes falan. Anca insan keser zaten. Vay pezevenk. Bir tane daha fuse buldum.
Aa, e, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Boşa koydum. Aha. Burada bir yer daha var. Dark Room. Dark Room anahtarı bulmam lazım. Geliyormuş amına koyayım evladım. Amına koydum evladım gel. İbni o ses senden mi çıktı? Ha, bunlar zaten açılmış lan. Babaanne büyük ihtimal gitti oradan. Tamam, burada da bir yer var. Bu ne? Şatkan ucu. Aa, parçasını bulacağız dedim. Babaanne buraya gel. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Korku oyunlarından ettiğim tecrübeler. Değişik, sokuşuk bir şeyler. Gitti mi babaanne şimdi? Babaanne gitti mi? Amına koyayım gitti. Tamam. Siktir git evlat. Babaanne orada dolaşsan aşağıda. Bak aşağısı daha güzel. Yukarı sadece tuvaletini yapmaya geliyorum. Değil mi ya? Tuvalet ne kadar uzak? Tuvaleti aşağı yapsana babaanneciğim. Güzelim. O iki saat o buruşuk ayağınla o kıvrıklı kıvrıklı merdivenleri tırmanarak tuvalete gelmek acı verici değil mi sence? Git aşağı yap tuvaletini. Burada da ben yaşayayım. Şap şap sesleri geldi lan. Oğlum ne oluyor babaanne? Babaanne zaten sana sokacakları kadar sokmuşlar. Kim sokacak amına koyayım? Burası neresi? Ben bok yerine geldim. Aç aç. O ne lan? Dogue. Babaannenin kapı, kayıp köpeği. Asıl. Bir dakika. Lan. Şey. Hey giremiyor muyum oradan? Oğlum orada. Ha bu şey kapı lan. Oradaki kapı değil mi? O açılmayan kapı. Açılmayan kapı mı bu? Evet bu kapı. Babaanne amına koyayım senin. Senin amık. Babaanne! Bana bunu yapacak kadar vicdanım var. Herhalde ben. Babaanne o kapı squat değilsin herhalde.
O annen domaltılacak.
Babaanne amına koyayım ama ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şurada şuraya koş şuraya koş. Tamam kurtulduk babaanne. İbine babaanne. Tamam abi. Şuraya girelim hemen. Buraya gelemez lan babaanne. Değil mi? Vay hoş. Aa, burada da bir şeyler varmış bak. Lootlar bulabilir miyiz burada? Loot loot. Aha. Anahtar. Şunu at gitsin. At. Ses çıktı. Ses çıktı. Tamam çıkmadı çıkmadı. Gelemez o. Gelmez gelmez. Değil mi? Aç kapıyı aç kapıyı aç. Dark Room okay. Dark Room. Aa yukarıdaki anahtarı. Yukarıdaki anahtarı derken. Yukarıdaki yerin anahtarı.
Tam yukarı çıkalım. Böyle şuradan kontrol edelim. Yok bir şey yok, bir şey yokmuş. Babaanne şimdi neredesin sen? Orada. Babaanne. Camlara basma. Babaanne bu camlar ne işi var burada ya? Ben sana bu camları temizle demiştim ama. Babaanne dişlerini kaybetmişsin ama. Dişlerini aratma bana ya. Kardeşim. Babaannemizin dişlerini arıyoruz. Burada bir şey var mı diye bakıyorum ben. Yok. O yerin şeyini açalım. Ne çıkacak? Hadi. Ha, kitap. İngilizce bilenler okur artık burayı. Ben bilmiyorum. Mayın doğru ki. Abi ana kapı anahtarı. Ana kapı neresi şimdi o? Babaanne buraya geliyormuş lan. Geldiği anda şöyle. Babaanne. Beni buraya kadar takip edecek kadar psikopat babaanne. Aa! <laughs> Bağırdım belki babaannenin kulağında bir sıkıntı vardır diye. Bir şeyler olur diye. Burada bir şey yok gene. Her zamanki gibi. E İkisi de gelip beni bur- Ananı sikim nasıl koşuyor? Hiç bu karısı koşmamıştı bak. Babaanne. Babaanne ne yapıyorsun amk? O karıyla uğraşacağım biraz ya. O karı birazcık sıkıntılı bir. Ben sıkıntılıyım kardeş. Sıkıntılıyım. I'm your nightmare. Nightmare. Your nightmare. Kaç kaç. Kaç kaç. Nightmare nightmare diye diye geliyor. Böyle bir karı görmedim hayatımda. O karının odasına tekrar mı girsem aslında bir şey bulamamış olabilirim. Ama ben buraya balta gelip balta bulup bir şey yapacağım, geri geleceğim buraya. Yapmam lazım öyle bir şey. Balta lazım bana sadece. Balta. Balta. Balta ya da crowbar. Bir şeyler. Crowbar lazım bana. Crowbar. Crowbar böyle yerlerde olabiliyor bu arada ama burada çıkacağı hiç sanmıyorum. Üst katlarda olabilir. Şşş. Bok yoluna geldik ha. Burası şey kıvrımlıydı tamam. Şimdi babaannemiz orada. Orada, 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 orada. Gözün kırmızı olmasın senin. Geliyor, geliyor. Tamam onun olduğu yere gidelim şimdi. Tamam şimdi ben buraya geleyim. Girdim içeri. Tamam tamam. Burada bir şey yok. Tamam şimdi babaannenin bahçesi neredeydi? Tamam burada bir bahçesi. Şimdi bahçesinde bir şeyler arayalım. Buraya hiç çok kolaşan falan filan etmedim. Ha burada shotgun mermisi bulmuştuk. Ne demek ki burada bir şey yok. Gelin arayalım biraz daha. Bir şeyler var mıdır? Gene bura Mahmut olmasın. Aa burada shotgun şeyi var. Hiçbir işime yaramaz. Ben seni kendi ellerimle öldüreceğim babaanne.
Hehehe. Katil çocuk babaannesini öldürdü. Yerden babaannem benim evimde katanayla geziyor. Ben niye öldürmeyeyim o babaannemi? Ya gene aynı yere geldim. Geliyor mu? Babaanne buraya gelme la. Babaanne ne yapıyorsun amına koyayım ya? Düzgün yürü. Şş, hey hey hey. Hey hey. Şş, düzgün ol. Şimdi babaanne ba bahçen neredesin? Aha bulduk. Burayı trailer'da görmüştüm bebeğim. Gelme babaanne ya. Babaanne gelme buraya amına koyayım ya. Babaanne alo. Şş, lan sakin ol. İbine tor. Oğlum psikopat salla beni. Oha nasıl koş. Oha ananı. Nasıl koşuyor? Koşma koşma. Babaanne amına koyayım. Fake, ananı sikeyim fake atıyor bir de. İbine. Ha beni şu an kovmayı bıraktı. Evin altına git. Giremiyorum ki. Giremiyorum daha köpek sesi geliyor. Babaanne köpeğim mi var amına? Babaanne seni köpek yer ya. Katana var elinde bak geziyor. Katana falan filan. Babaanne sen bunları nereden öğrendin? Kardeşim sen benim babaannem değilsin. Aa balta. Bak demiştim balta var diye. Crowbar falan bu oyunda ne iş var? Shotgun'ın parçalarını tamamlayacağım yer. Tabanca. Allah yanlış sıktım. Babaanne gel bakayım. Gel babaanne. Ee, buradaymış. Babaanne beni görmüyor mu ya? Al bunu. Ee, ee, koş. Lan. Lan. Ne alaka? Lan ne alaka? Ne oluyor oğlum? Lan bak oldu. Sen ne alaka burada? Eee! Tezgah lan bu. Ben ne yaşadım az önce? Üf, oyunu bug'a soktum, bir şeyler yaptım ben. Sen o karı nereye geldi lan? Anlamıyorum hiçbir şey ya. Dur şu silahı da atayım ya. Karı neredesin? O karı cehennemin dibine gitti galiba. Aha burada. Tamam ben gidiyorum. Baltada kapıyı açacağım. O karı buradan gelebilir. Öyle diyorsun. Yani. Yani ama. Yani gelebilir. Az gelebilir. Belki gelebilir. Belki gelebilir. Burada bir şeyler var mı? Aha. Fuse. Aa fuse'u koyabileceğim yer. Burada no power diyor tabii her zaman gibi. Burada bir kitabımız var. İngilizcesi olan okur artık. Ee, atan alır meselesi. Hadi gidelim.
Aa, burada e, bizi kandırmak için merdiven var. You are mine falan filan diyor karı. Karı ne diyorsun? Karı, aa burada bir şey buldum. Bu ne? Ne işe yarıyor? Hey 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 hey. Ben benzin bulmuştum. Onu nerede bulmuştum? Onun, ona ihtiyacım var. Dost dosta lazımdır. Dost dosta lazımdır. Karı ya, üf ne kadar seksi yürüyor öyle. Oy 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 oy. Ay ay ay. Ay. Ne yapıyorsun oğlum, ne diyorsun? Abla küfür etme ya. Ya bir yürüyemedin oradan oraya. Ya ben giderim lan. Buradan şey açarım kilidi böyle bununla. Kilidi açarım kaçarım buradan ha. Ah aç. Açamıyorum ya. Açamıyorum şaka. Şöyle şuradan bug yapabilirim. Ya o kadar bug olan oyun var. Bak bug var bu oyunda. Hiç iyi bug yok. Gene bug yapıyordum bak. Buradan girdim. Bir şeyler yapıyordum şöyle. Ya bu oyunu bug'dan bitiremeyecek gibi gözüküyor bana. You are mine falan filan diyor karı. Karı git. Karı ilerle. Şş, seninle mi uğraşacağız bir de? Karı. Şş. Sussana karı be. Kıt. Hadi gidelim. Burası neresi? Nereye gidiyor bura? Ee, bir yere gidiyoruz. Ee, nereye gidiyoruz? Ee? Ee, aha o yere geldik. O yerin burası. Evet, kutuların olduğu yer. Kutu mu bu? Tamam, bu jeneratörmüş ki. İki tane benzin şeyi gerekiyormuş. Bu ne? Kanka o kadar bu odaya geldik. Bir şey var. Aa. Ananın nikahı. Ehehe, neden? Neden bana kıyın, kıymayın işte bana. Kıyın ne ya? Böyle diye diye zaten kıymıyorlar bana. Aha. Bak fake yiyordum he. Ya şimdi buradan buradan mı? Buradan. Hadi gidelim. <gasps> Karı görmedim seni bak. Sen çok sıkıntılısın biliyor musun? Hadi git. Buradan. Fake. Aa fake yersin işte. Öyle. Orospu karı. Evet şimdi burada üç dört tane füzyon lan. dört tane değil miydi oğlum? Burada bu artık işe yaramayacak gibi. O zaman gidelim kapıya. Kapı nerede? Kapı burada olabilir. Üst katta olabilir. En üst katta olabilir. Babaanne neredesin? Babaanne nerede? A üst katta. B yan tarafta. C sol tarafta. A üst kattaymış lan. Lan bildim. <laughs> Üç tane soru söyledim. Üçünü de bildim.
Babaanne! Ya yanlışlıkla gittim ileri ya. Babaanne daha fazla gelme lan. Hadi babaanne babaanne ne oldu? Zıplarım böyle babaanne babaanne. Şimdi ben bunu buraya çağırsam. Merdivenlerin arkasına saklasam böyle. Gelsem böyle şuradan böyle dolansam böyle gitsem böyle şey yapsam bir şeyler yapsam. Değişik şeyler bir şeyler böyle ha, akrobatik hareketler yapsam. Babaanneyi öldürebilir miyim? Burasıymış ana kapı bu arada. Daha yeni gördüm bunu. Niye bu kadar uzun açtı kapıyı? Babaanne sakin ol. Bak çözebiliriz. Babaanne bu evde ikimiz de yaşayabiliriz ama ya. Beni kesmek zorunda mısın zaten? İki tane parçacığım var ya. Bir kolumu bir bacağımı keseceğim. Hem buraya asacağım bir de. Ne yapacağım? Yiyeceğim mi? Yerim seni oğlum. <laughs> Falan filan. Şimdi abi bulabilecek pek fazla bir şey kalmadı. İki tane benzin şeyi bulacağım. Evet. Şimdi benzin şeyi aramak ki. Neredesin lan? Buradan benzin. Benzin buradamışım. Bir dakika lan, neyi elledim ben? Yerde bir şey mi var? Arkada bir şey elledim herhalde. Dolabı ellemişim lan. Dolap. Bak burası. Aa lan. Kod, bir şeyin kodunu buldum. Hiçbir fikrim yok. O kadar ilerlemedim. Babaanne bahçede olabilir. Ben benzin buralardaydı. Buraya ne benzin? Benzin! Benzin için geliyorum. Bu videonun yarısını falan keseceğim. Çok uzun sürdü. Yarım saat falan şu an. Yarım saatin içindeyim. Zaten yanında görüyorsunuz yarım saat gelmiş lan. Ben hiç bakmadım oraya. Bir tane daha gasoline lazım. Oo babaanne öyle kahvaltısın öyle. Hadi ben gideyim o zaman. Bana koşma. Bana öyle yaklaşma. Orospu baba. Bana öyle. Allah. Hayır. Neredeyim lan ben? Lan. Lan! Babaanne duvara beni yatırıp bir şeyler yaptı. Ne oluyor? Duvara yaslandırdı, bir şeyler yaptı. Sıfır hakkım kaldı. Lan. Son hakkım kaldı yani. Bir daha ölürsem bu oyunu oynayamıyor ki. Ha, bir tane benzinimiz var, bir tane de şeyimiz var. Hadi gidelim. Ölümüne, hadi ölümüne oynuyoruz ki. Ölümüne. Hadi gidelim. Üst katta benzin olabilir. Dedi dedi. Üst kata bakış ki. Üst kata bakış ki. Üst katta. Tabii çekmecede olmayacağına göre. Burada var mı?
Çekmecede benzin olmayacağına göre demiştim az önce zaten. Çekmecede benzin olmayacağına göre şuralarda falan olabilir. Burada da var mı? Yok. Abi şimdi iki saat benzin araba challenge. Evet, benzini arıyoruz. Babaanne oradan aşağı in. Sana bir milyon... Orospu. Orospu babaanne geliyor. Orospu babaanne. Orospu babaanne. Uç. Vay hoş. Bir de takip ediyor. Vay hoş. Aa! Oo! O çayla takip ediyor. Git ya. Psikopat. Psikopatistanlı. Gelmiyor daha fazla, tamam. Ee? Buraya ben boşa gelmişim. Gitti buraya. Babaanne bir git. Seninle uğraşacağız. Haydi yallah. Abi speedrun taktikleri. Döşeme sesi mi çıkardım ben az önce? Ne yaptım? Osurdum mu oğlum? Babaanne niye osuruyorsun ya? Osurma demiştim. E. Zaten ev bokum gibi kokuyor. Dışarıda daha kötü kokuyor. Babaanne şu evde osurma. Babaanne osurma şu evde kardeş. Aa geldi. Babaanne. Şşş. Ayık ol. La buraya doğru geliyor. Ha. Babaanne git. Babaanne git buradan. Babaanne. Alo fake atıyor bak. Şş, babaanne yapma lan şunları. Hadi gidiyoruz. Babaanne evin ne kadar şey bok gibi ya. Hiçbir şey yok evinde. Benzin falan yok babaanne. Benzin nerede? Babaanne benzini gene attım mı ya bir yerlere? Babaanne benzin nerede? Babaanne benzin nerede? Sıçtı mı benzini? Babaanne benzini içersin sen. Sen de öyle bir tip var ha. Şu kapıda bakalım. Buradaydı biliyordum bak. Babaanne buradaymış. Vay babaanne vay. Burada bir yer var. Aa, pompalı tüfek. Ha, şurada abi gidelim şöyle şuradan. Burada bir, burada da bir yer var. Aa, burada olabilir. Burada olabilir. Burada olabilir. Şş, ayık ol. Burada bir şey yok. Babaanne ya benzini nereye koydun? Kaçmamam için elinden geleni yapıyor bu karı ya. İş nefret ediyorum. Hadi inin oradan. Daha ne kadar ineceksin cehennemin dibine kadar. Buralara daha bakmıştım zaten ya. Nerede bu benzin? Benzin nerede? Ee, benzin neredesin? Ha benzin neredesin taktiği? İşe yarar. Hey, yanından geç. Babaanne ayık ol. Merdiven altları. Babaanne gelemezsin buraya. Lan!
Benzin bulacağım derken öldüm öbürü. Lan ben nereye girdim? Oyun bug'lı işte. Merdivenin altına bakayım derken öldüm. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, terledim bu oyunu oynarken. Ee, boğazım falan bir değişik oldu. yirmi yedi dakika. Oy. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu videoyu editlemekle bayağı uğraşacağım. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.